Hörmətli qanlıqçılar, ozuqluqlarınki tərkibi, təbiəti və bədən güclərinə təsirini təxminə çonqurlab, düşündürüşkə doğru gəldik. Bugünkü dərsimizdə ozuqluqlarınki özünün təbiətininki, özünün məşu bədən güclərinə təsirini türlərə bilib ötümüz. Türlük şəkil, tam fraq və şundaqla miqdardakı e, yeməklərin badanəyə göstərdiyi təsiri mundaq 5 xil buldu. Yəni qayta başqa bir şəkildə etdiyi vaxtda e, ozuqluqlarınki təbiəti 5 e, xil təbiətə igi buldu. Birincisi müəddədir. E, Müəddəd yemək işməklə e, asosan dunyoda mavjud emas deb qarashga bo'ladi lekin bu ilm nuqtadan bu bir kategoriyani qo'yish kerak ya'ni mo'tidil degan bir huqm mavjud ekan mo'tidil e, yemakishmaklar degan hukmi buyoa qo'yilishi lozim mo'tidil yemaishmaklar deganimiz issiq e, suvuq ho'l quruq mushu e, to' choң tabiatniki o'ttursidan yaralgan Şundakla bu e, töt kıl ki e, ortalama muazinet şekilde özgü alan yemek işmeklerini gösterdi. Yani asasen günlük turmuşumuzda bu mevcut emez. Veya ki bu oğan taktırdığımız bu mötidil e, təbiyyidini yukatkan buldu Hem de birinci derecelik yemek Бу Bu birinci инсан insan найт diye naayt muafık gelen. Yemek içmekte günlük durmuşumuzda köpüş rayılgan e, yemekliklerini gösterdi. Mesela üzüm, hesel, buğday e, diyen kokşar. Bula e, bedenge, bedenin tabi diye en tabiyetke en yakın boğan yemek işmekle bulup bu milyon milyonluğun yılladın bu bütün canlıkla ve hayvalla ve insanlığa muhabbet kegelik için bunun türleri e, hazır dışı devam edip gel, Ende işkin derecelik yemekle, işkin derecelik yemekle Birinci derecelik, e, birinci derecelik yemek işmekle materyallarını koşup, birleştirip, kaydedin işlep çıkan yemek işmekle. Mesela polo, kevap, самса, lagmen etiğin kokuşaş. Bula en tabi öz biti boğan yemek işmeklerini birleştirip, tanışıp, birbirisi maslaştırıp, şekil cihetli, cəddi, tabiyet cihetli. e, insanların ki e, asası ihtiyacını aksel şeker e, her türlü minerallah ihtiyacını tolklaşka resip şekli ki adi resip şekli yemek işmeklerini köstüdü. E, Bula şimdi yemek miktar ciddi nispeten kanuniyet içi de istimal kılışımız doğru geldi. Mesela 500 gram bilen 1 kilo etrafı da istimal kılış kapıldı. Onun onu için köp istimal kılsak, e, tabiyeti cihetinin, miktarı cihetinin organlarımızda e, yük e, artı o ziyan kılış, e, ziyan kıgallık his kılışkı başlayımız. Hem <laughs> de ikinci derecelik yemeklikle e, küllük durmuşumuzda Bu musun bu maydağın zekin e, mektarı çokum ihtiyacının halk yetmesliği gerekliğini düşündürümüz. Üçün derecelik yemek işmekle e, nispeten mektarı az boğan, e, bir yani doğru mu yemeklik mi boğan e, küllük durmuşumuzdaki yemek işmekle köstüldü. Mesela e, gülkan, her türlü ə şındaqla ə yaxşı edilən polo ə, və bəzi xuruşlar dağırlandı silib bəzi məqsəd bilan bəzi işləni düzəş yaxşılaş üçün qoşulğan quruşlar qoşulğan yeməkçiməklərini göstürdü. Bu. Bularkı təbiəti nisbətən ötkurraq buldu. Məsələn, isti sıx olsa istiqlığı nədir oşən. soğuk olsa soğukluğa tekimi inik bilingen bu başka e, bu lan köp istimal kılışı olmayıdı. Hep de de bir şirketim, ya ki eslige vaxtımızda ihtiyacımız boğanda istimal buldu. oldu. Bu lan şu davayı gızayı yani e, davalaş şipalıq tarafı güçlü girek e, yemeklilerini az bolsun arlat bolsun e, tipiriki. Mesela e, tunur kaupi. Bulağa her kuruşlarını e, silip, yokur temperaturda uzun e, sakul tep e, şundakla yeğ bir istimalı kakaşka köp e, köp mıhtarda ilgili istimal kılışık olmayıdı. bu kıl yemek işmekle arlap e, istimal istimalı arkalık her türlü sıkışıp gitken evvelde ciddi iş, işte. Soğuşıp gitken evvelde ciddi e, ee, sıkıyet arkalık bedenini tanışaş mesafelerde istimal kılımız. Tötüncü derecelik yemek işmekle, hüddi müeddedil yemek işmekle okşaş asasen bek mevcut olmaydı. Ya ki, nait kıskı mezgil içi de bu özünün yok yukatkan buldu. Şunun için Gerçi bunu turmuşumuzda demal tapkul bulması mı? Elikin bunu tecrübe şeklinde, tecrübe şartı da, laboratuvarı şeklinde de, veya ki ilmi nezriye sistemisi de bunu ep koş bu lazım. Yani tötünç derecelik yemek işmekle bağda kayımız bu ilim noktasının gereklilik. Lakin turmuşta ve derecelik ve müddetir muş işki yemek işmekler ve kuşat kalıp olmaydı. Umarım yukarıda yemek işmeklerinin ki miktarını, şeklini e, yaş görüşülen onun ilmi terkibine terkibini e, orta e, noktadan müddetir veya kumsa e, mantık uygun e, kolların işimiz için bu yukarıdaki e, kaydeden sözler ettik. E, eğer bu kaydeden bu olsa biz yakışık gördük de en üstün 3 e, derecelik yemek işmeklerine e, köklep istimal kığa vaxtımızda ya ki bek soğumuz işip ya ki bek sığımız işip gidip derhal zaharını kalımız. Şunun muşu yukarıdaki talimatla bilimle çokum her kişinin ki gelişi gereklik boğan e, asası e, ul bilimlerdeki hakikaten gereklik bilimler. Bugünkü dersimiz müşekkece хош Hayır,